Bir yıl geçti, yine mahi Muharrem geldi. Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede? Göze nem, gönle elem, her yana matem geldi. Söyle ey badı sabah, söyle Hüseyin'im nerede? Kurretül aynı Rasulü sakaleynim nerede? Sevgili canlar, Kerbela şehitlerine şahitlik yapmaya çalışıyoruz. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Şükürler olsun. Yine bir zaman nasip oldu. Hanedanı Ehli Beyt'in yaşadıklarına şahit olmaya, bunları dillendirmeye, bunları hatırlamaya, bunları unutmamaya, bunları unutturmamaya elimizden geldiği kadar çalışıyoruz ve gayret ediyoruz. Çalışacağız ve gayret edeceğiz sevgili canlar. Evet, yüreğimiz pek kaldırmasa da bile, gücümüz pek yetmese de bile ama bizden sonraki kuşaklara bir mirası Kerbela, Kerbela'ya ait bir miras bırakabilmek için mecburen bu yolculuğa devam etmek, bu şehitlere şahitlik yapmak mecburiyetindeyiz sevgili canlar. Mekke'ye gelmişti Ehl-i Beyti Resulullah. Mekkeliler hakikaten Abdullah bin Zübeyir'le beraber, Mekke'nin valisi As bin Vail'le beraber Ehl-i Beyti Resulullah'ı kâmeti kıymetine uygun şekilde, o kadar olmasa da kimse zaten bunu başaramaz, o yüzden öyle söylüyorum. Ellerinden geldiği kadar beşer ölçüsünde onlara hürmetlerini bildiriyorlar. Onların rahat etmeleri için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlardı. Evet, bir önceki muhabbet deminde dediğimiz gibi Mekke halkı çok memnundu bundan, bu durumdan. Bu hiç bitmesin istiyorlardı. Gündüzler hiç bitmesin, geceler hiç bitmesin istiyorlardı. Memnun ve mesrur bir şekilde o hak ve hakikat deryasından böyle kana kana içmeye çalışıyorlardı ve hallerinden memnundular. Peki ya İmam Hüseyin? İmam Hüseyin oraya böyle rahat etmeye, rahat rahat böyle işte herhangi bir baskı, herhangi bir sıkıntı görmemek için Medine'den ayrılıp da Mekke'ye gelmemişti ki. Onun niyeti neydi? Onun niyeti zalime baş kaldırmak için, zulmü ortadan kaldırmak için ne yapılabilir? Hangi tedbirler alınabilir? Buna rıza gösterilmeyeceğine, gösterilemeyeceğine göre atılacak adımlar nedir? Eğer Medine'de kalsaydı kendisine rahat verilemeyeceğini biliyordu ve o yüzden oradan ayrılmış gitmişlerdi. Medine'den Mekke'ye ayrılmışlardı. Ve bu muhabbet meclisleri böyle yümünlü, bereketli, dolup dolup taşıp durduğu bir sırada Celal Abbas geldi ve İmam Hüseyin'e dedi ki, abi dedi, Kufe'den 4 tane haberci gelmiş. Ellerinde 4 tane mektup var. Onlar sana hallerini arz etmek istiyorlar. Huzura kabul için senden destur istiyorlar dedi. Ama hususi görüşmek istiyorlar. Yalnız görüşmek istiyorlar diyor İmam Hüseyin'e. İmam Hüseyin de Celal Abbas'a dedi ki tamam, bu muhabbet meclisimizi bitirelim. Ondan sonra eve gidelim. Kaldığımız yere gidelim. Ondan sonra sen de onları oraya davet et dedi. Muhabbet meclisi sona erdi. İmam Hüseyin bir işinin olduğunu söylemek suretiyle o topluluktan ayrılacağını söyledi. Herkes yine niyaz etti, hürmetlerini bildirdi ve İmam Hüseyin amcasının oğlu Haşim'in evine gitti. Hemen fazla beklemeden de Celal Abbas'la beraber o Kufe'den 4 haberci geldiler. Hürmetle İmam Hüseyin'e selam verdiler. Dediler ki biz reisimiz, işte başkanımız Süleyman bin Surat'la birlikte o 4 işte Kufe eşrafının mektuplarını, haberlerini sana getirdik dediler. Ve hürmetle, edeple bu mektupları İmam Hüseyin'in önüne koydular. İmam Hüseyin Süleyman bin Surad'ın mektubunu aldı. Celal Abbas'a dedi ki sen bunu bir okuyuver bakalım. Ne söylüyor dedi. Süleyman bin Surat Cenab-ı Peygamber'i görmüş. Yani onun muhabbet meclisinde bulunmuş. Gerek Sıffin'de gerekse de Cemel'de İmam Ali'nin tarafında yer almış. Mekke'nin yaşlı böyle ama önde gelen, sözü sazı dinlenir. Belki de en ileri gelenlerinden bir tanesiydi. Süleyman bin Surat mektubunun başında Cenab-ı Hakk'a hamd ettikten sonra onun peygamberine ve ehli beytine salatu selam getirdikten, salavat getirdikten sonra şöyle devam ediyor. Diyor ki ey Resulullah'ın oğlu, şimdi biz duyduk ki senin şanı yüce dedenin makamına bir fasık, bir facir, bir zalim oturmuş. Sen buna rıza göstermediğin gibi biz de buna rıza asla ve asla göstermeyiz. Biz haber aldık ki sen dedenin babanın köyünden ayrılmışsın ve Mekke'ye gelmişsin. Şimdi biz bu Mekke'nin Kufe'nin eşrafı olarak işte Şebes bin Osman'la beraber, Şebes bin Rebi ile beraber, biz bunlarla beraber, Şerik bin Aver'le beraber, o da Basra'nın ileri gelenlerindendir. Biz oturduk beraber fikir alışverişinde bulunduk ve dedik ki evet biz Sıffin'de çok fazla senin babanın yanında duramadık. Onun bir hacaleti, onun bir utangaçlığı var bizim üzerimizde. Onun bir vebali, bir ağırlığı var bizim üzerimizde. Evet doğru, biz senin abin İmam Hasan'ın yanında da gerektiği kadar olamadık. Doğru.
Ama biz bu hatalarımızdan tövbe ettik ve pişman olduk. Şimdi biz seni başımıza imam olmaya bekliyoruz. Sen ta gel bizim başımıza imam ol. Biz bu zalimin zulmünü ortadan kaldırmak için seninle kıyam edelim. Senin yoluna canımızı feda kılalım. Babana yapamadığımız, abine yapamadığımız hizmetin aslını sana yapalım. Bizim arzumuz, bizim niyetimiz, bizim şeyimiz budur. Düşüncemiz budur. Senin de düşüncen bu merkezdeyse başımızın gözümüzün üstünde yerin var. Canlarımız senin yoluna, şanı yüce dedenin babanın yoluna feda olsun. Bu minvalde mektup, geriye kalan o üç mektup da aynı, aşağı yukarı kelimeler birbirinden farklı ama manalar aynı. Birbirlerine geldi. Birbirlerine uygun mektuplar geldi. Daha sonra İmam Hüseyin habercilerin karınlarının doyurulmasını istiyorlarsa istirahat etmelerini, daha sonra da yola revan olmalarını, yol içinde kendilerine bir azık temin edilmesini salık verdi. Celal Abbas bunların hepsini hemen bir çırpıda şey yaptı, tedarik etti, yerine getirdi ve o haberciler mektuplarını bırakıp vazifelerini bitirdikten sonra Kufe'ye doğru tekrar yollarına devam ettiler. İmam Hüseyin evet bir tedbir alması gerekirdi. Bir tarzı hareket belirlemesi, hareket tarzı belirlemesi gerekirdi. Hemen böyle tabir yerindeyse sıcağı sıcağına Celal Abbas'a sordu. Dedi ki Celal Abbas sen ne diyorsun dedi. Dedi ki abi dedi, sen her şeyden hepimizden daha iyisini bilirsin. Ama Süleyman bin Surad'ın mektubunda dediği gibi onlar bizim babamıza şey yaptılar, ihanet ettiler. Ama tamam Süleyman bin Surad belki o ihanet edenlerin içerisinde yoktu ama o Kufe'nin eşrafının ileri gelenleri vardı. Sıffin'in kaybedilmesinin sebebi bunlardı. Oradan bir ders almadılar. Oradan bir ders almadılar. Sonra ağabeyimiz İmam Hasan, o da kıyam etti. O da zulme karşı gelmek için mücadele etti. Onu da yarı yolda bıraktılar. Ona da babamıza yaptıkları ihanetin aynısını yaptılar. Bunlar ben korkuyorum ki sana da aynısını yaparlar. Ama söz senin sözün. Sen ne istiyorsan, nasıl hareket etmemizi istiyorsan, vallahi abi babam bana Hakka yürümezden evvel beni çağırdı, dedi ki oğlum Abbas sana vasiyetimdir dedi. Ben de emret baba dedim, buyur baba dedim. Dedi ki abinin yanından, gölgesinden ayrılmayacaksın. O nereye giderse sen de oraya gideceksin dedi.
O nereye giderse sen de oraya gideceksin dedi. Asla ama asla onun gölgesinden ayrılmayacaksın. Bu yüzden abi sen nereye ben oraya. Sen ne arzu edersen, nasıl istersen ben öyle yapacağım. Sen bana fikrimi sorduğun için ben fikrimi söyledim. Yoksa söz senin sözün. Biz senin sözünün üstüne söz söylemeyiz dedi. İmam Hüseyin de kardeşine sarıldı. Allah eyvallah dedi. Allah bizi bu dünyada birbirimizden ayırmasın. Muvakkaten ayırsa, geçici olarak ayırsa bile bizi Cennetül Firdevs'te şanı yüce dedemizle, nenemizle, babamızla, anamızla, ağabeyimizle bir ve beraber kılsın dedi. Celal Abbas da Allah eyvallah dedi. İki abi kardeş birbirlerine sarıldılar. Sonra İmam Hüseyin dedi ki biz bunu dostlarımızla, arkadaşlarımızla, sadık yaranlarımızla bunu bir şey yapalım. Bir görüş alışverişinde bulunalım. Bakalım onlar ne istiyorlar dedi. Onların fikirleri nedir, onların düşünceleri nedir dedi. Biz onları bir öğrenelim ama aman ha dikkat et dedi. Bunu pek kimse bilmesin, bu valinin kulağına giderse içerisinde kötü niyetliler çoktur. O yüzden bize bir sıkıntı çıkarabilirler, bir zorluk çıkarabilirler. Aynı zamanda Kufe'dekilere de bir zorluk çıkartabilirler. Bunun için çok dikkat et, çok tedbirli ol dedi. Celal Abbas da dedi ki elimden geleni geldiği kadarıyla yapmaya çalışırım dedi. Nasıl hareket edeyim abi dedi. Önce dedi bir Muhammed bin Hanefiye kardeşimiz, o da buradadır dedi. Onun da bir fikrine bir alalım, bir danışalım bakalım o ne söylüyor dedi. Sen bir haber ver dedi ki abi, de ki abim seninle görüşmek istiyor. Bir gelsin bir fikrini alalım bakalım dedi. Hemen dedi. Celal Abbas hemen ayrıldı. Muhammed bin Hanefi'nin büyüğüydü Celal Abbas. Gitti davet etti. Abimiz seni davet ediyor dedi. Geldi hemen Muhammed bin Hanefi. O da hürmetini bildirdi. Niyaz ettikten sonra İmam Hüseyin Kufe'den gelen mektupları Muhammed bin Hanefi'ye gösterdi. Dedi ki böyleyken böyle dedi. Ben de dedim ki ben senin fikrine değer veriyorum. Sen ne diyorsun, ne düşünüyorsun? Aynı Celal Abbas'ın dediğini dedi Muhammed bin Hanefi. Babaları İmam Ali olunca elbette ki söyleyecekleri şey de aynı olacaktır. Dedi ki abi dedi, senin sözün bizim sözümüz. Biz senin sözünün üstüne söz söylemeyiz. Ama sen biliyorsun yani Sıffin'i biliyorsun sen. İmam Hasan'a abimize yapılanları biliyorsun. Sen de oradaydın, bizzat işin içerisindeydin. Ben korkuyorum bu Kufellere nasıl güveneceğiz dedi. Biz bunlara güvenemeyiz dedi. Bunlar bize tekrar ihanet edebilirler. Tamam, bu gelen gönderilen mektupların sahipleri samimi olabilirler. Ama 3 kişiyle 5 kişiyle olacak bir iş değil ki bu.
O yüzden bunlar 60 binken bize ihanet ettiler. 40 binken bize ihanet ettiler. Sen bilirsin ama. Söz senin sözün. Fakat beni dinlersen şey yapma. Bu Kufe meselesini çok ciddi düşünelim, çok etraflı düşünelim dedi. İmam Hüseyin de dedi ki eyvallah kardeşim, çok doğru söyledin. Çünkü Celal Abbas da aşağı yukarı senin söylediklerinin aynısını söyledi sana. Sonra Celal Abbas'a dedi ki bir de bu Abdullah bin Zübeyir'e bir soralım bakalım. O da bizim dostumuz. Ne de olsa halamızın oğlu. Bakalım onun fikri nedir, o ne düşünüyor? Haber verdiler, Abdullah bin Zübeyir geldi, niyaz etti, hürmetini bildirdi. Kendisine meram arz edildi, mektuplar gösterildi. Abdullah bin Zübeyir aşağı yukarı şeylerin aynısını söyledi. Muhammed bin Hanefi'nin, Celal Abbas'ın aynısını söyledi. Dedi ki ey Resulullah'ın oğlu, ben sen ilk geldiğinde sana söyledim, şimdi bir daha söylüyorum. Sen burada bizim aramızda durdukça, bizim de başlarımız gövdelerimizin üzerinde durdukça biz asla zalime boyun eğmeyiz, asla zulme reva göstermeyiz ve bizim hepimizin canı senin yoluna feda olunmadıktan sonra asla ama asla sana zarar gelmesine şey yapmayız. Rıza göstermeyiz, razı olmayız ve müsaade de etmeyiz. Söz senin sözün. Sen nasıl söylüyorsan bu. Ama sen illa da dersen ki ben bu Mekke'den ayrılayım. İlla da dersen ben bu Mekke'den ayrılayım. Beni dinlersen, bana söz düşmez ama sen bana sorduğun için söylüyorum. Beni dinlersen Kufe'ye gitme, nereye gidersen git. Kufe'ye gitme ama. Çünkü onlar sana babana ve abine ihanet ettiler. Ben korkuyorum sana da ihanet ederler. O yüzden sen gel beni dinle. Nereye gidersen git ama şeye gitme. Ama Kufe'ye gitme. Bana bir yer tavsiye eder misin diye sorarsan, beni dinlersen ey Resulullah'ın oğlu Yemen'e git. Senin babanın samimi dostları oradadır. Onlar bizim sana sahip çıkmaya çalıştığımızdan 10 kat 100 kat daha fazla sahip çıkarlar. Seni muhafaza ederler. Durumu, şartları gözetlersin, kontrol edersin, sonra duruma göre hareket edersin. Ama bil ki bu baş, bu gövdenin üzerinde durdukça ne ben ne de benim dostlarım, benim sadık yaranlarım bu Yezid'e asla ama asla biat etmezler. Bundan haberin olsun. Burada bir hizmetkarın sana hizmet etmeyi şeref bilerek bekliyor. Fakat buradan ayrılmak arzu edersen, beni dinlersen Kufe'ye gitme, Yemen'e git. Çok teşekkür eder Abdullah bin Zübeyir'e.
Sen de bir dost olarak, bir kardeş olarak, bir akraba olarak üstüne düşeni söyledin der, teşekkür eder. Abdullah bin Zübeyir de huzurdan ayrılır. Der ki, bir de amcamızın oğlu büyüğümüzdür. Babamızın da hakemiydi aynı zamanda. Abdullah bin Abbas'a bir danışalım hele bakalım. O bize ne söyleyecek? Ne yapacak? Abdullah bin Abbas'a Celal Abbas haber verir. Ondan sonra gelir Abdullah bin Abbas. O da hürmet eder. Yaş olarak İmam Hüseyin'den büyüktür ama İmam Hüseyin Ehl-i Beyt'in temsilcisi olduğu için, Cenab-ı Peygamber'in varisi olduğu için ona hürmet eder, niyaz eder. Daha sonra da kendisine şeyi anlatınca Abdullah bin Abbas çok böyle üzülür, çok böyle sıkılır. Tabiri yerindeyse yine mi aynı şeyi yapacaklar şeklinde böyle söyler. Der ki ey Resulullah'ın oğlu, biz senin gitmene asla razı değiliz. Hele ben senin kapının önünde yatarım. Senin gitmene asla müsaade etmem. Ben çok korkuyorum. Ben bu hainlerden çok korkuyorum. Bunlar senin babana ihanet ettiler, abine ihanet ettiler. Sana da bunlar ihanet ederler. Ben biliyorum sana da ihanet ederler. Tamam zalime boyun eğmeyelim. Tamam zulme reva göstermeyelim. Ama Kufe'ye gitme. Ne yaparsan yap, ne edersen et gitme. Bu hainlerin bu ikrarını bozmuşların arasına gitme. Bunlar yine sana ikrar verirler. Babana ikrar verdiler, bozmadılar mı? Abine ikrar verdiler, bozmadılar mı? Sana da ikrar verirler, sana da verdikleri ikrarı bozarlar. Sana yalvarıyorum dedi. Hatta gözyaşlarıyla yanaklarını ıslatırcasına dedi ki bizi sensiz bırakma. Biz Resulullah'a olan özlemimizi, babana olan özlemimizi, anana olan, abine olan özlemimizi, senin o mübarek yüzüne, o mübarek nurdan yüzüne bakarak biz bunu şey yapıyorduk, tesellimizi gideriyorduk. Bizi sensiz bırakma. Yeryüzünü ışıksız bırakma. Bizi velayetin nurundan, nübüvvetin nurundan bizleri şey yapma, ayırt etme, dur etme. Ne yapma. Ne olursa olsun Kufe'ye gitme. Ne yaparsan et gitme. İmam Hüseyin Abdullah bin Abbas'a sen de senden evvelkiler gibi hakikat söyledin, doğru söyledin ama bir tedbir almak lazım. Bir ön almak lazım, bir tarzı hareket belirlemek lazım. Sen de kabul ediyorsun ki bu zalime, bu fasıka, bu facire şey yapılmaz. Biat edilmez, buna boyun eğilmez, bir tedbir almak lazım. Haklısın dedi. Bunu etraflıca düşünelim, konuşalım ama ne olursa olsun, ne şekilde konuşursa konuşalım, Kufe'ye gitme meselesini katiyen, kesinlikle ve kesinlikle aklımızdan çıkaralım dedi.
Ve huzurdan ayrıldı. İmam Hüseyin biraz düşündükten sonra Ehli Beyti Resulullah'ın hepsinin toplanmasını söyledi. Kadın erkek herkes toplandılar ve meramı onlara anlattı. Ondan sonra da dedi ki ben bir şey düşündüm. Sizler de eğer rıza gösterirseniz biz bunu yapalım. Müslim bin Akil'e döndü, dedi ki Müslim dedi sen önce Medine'ye uğrayıp oradan da arkadan da Kufe'ye bir gitsen, oradaki şeyi görsen, oradaki havayı bir teneffüs etsen, oradaki insanların bağlılıklarını bir görsen, sonra benim adıma biat alsan, eğer hakikaten Kufeliler şeyde duracaklarsa, ikrarlarında duracaklarsa, sen bunu bildirsen, bana haber versen ve biz de öyle yola çıksak şeklinde. Öyle bir hareket tarzı ben benimsedim. Sizler ne söylüyorsunuz? Hepsi dediler ki Allah eyvallah. Celalabbas dedi ki, Zeynep Ana dedi ki abi çok güzel düşündün. Bu bir tedbirdir. Müslim bin Akil de dedi ki başım gözüm üstüne dedi. Ben elbette ki hemen hazırlıklarımı yapayım. Ondan sonra gideyim bir Kufe'ye. Daha sonra ben sana haberci gönderirim, mektup gönderirim. Sen de o mektubun gereği neyse onu hareket edersin dedi. Destur istedi, niyaz etti ve hazırlıklarını yapmak için Müslim bin Akil oradan ayrıldı. Ehl-i Beyti Resulullah'ta kaldıkları yerlere tekrardan ayrıldılar, gittiler. Müslim bin Akil Kufe yoluna bir düşsün. Biz de bu muhabbet demini burada sonlandıralım, neticelendirelim. Bir sonraki muhabbet deminde biz önce bir Müslim bin Akil'le beraber bir Kufe'ye bir varalım, bakalım orada ne oluyor. Ondan sonra da artık bu şahitlik, bu kervan bizi nereye kadar götürürse oraya kadar gidelim. Cenab-ı Hak bizleri Muhammed Mustafa'dan, Ali el Murtaza'dan, Hatice Tül Kübra Fatıma Zehra'dan, Hasan-ül Müşteba'dan, Hüseyin-i Deşti Kerbela'dan ayırmasın. Kendisine hakiki kul, Habibi Muhammed Mustafa'ya hakiki ümmet, İmam Ali ve evlatlarının yoluna da hakiki talip eylesin. Gerçeği hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.